Adı Akdeniz Rüzgarı. 2018 yılının 37. tayı. Doğum tarihi 14 Ocak 2018. Babası Özgün Han. Annesi Suhunet. Bu tayımızın cilago yüksekliği 158 cm, göğüs çevresi 178 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Şenalp ve Derviş Bey isimli taylarla ana baba 1, 6. His, Taykut, Gözyaşı Gecesi, Yol Bulan, Selkut, Turabi, Kastal, Özbilden, Saraybosna ve Beyza Sultan isimli taylarla babadan kardeştir.